Merhaba sevgili teraziler. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Terazi burcu abonelerimi niyet alıyorum ve güzel şeyler çıkmasını diliyorum. Özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar olursa da bana ulaşabilirler arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizin falınızla ilgili başıma gelenleri anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bugün hastaydım ve sabah kalktım. Dedim ki terazi burçları bekliyordur. Terazi burçları için kahve falı yorumlayayım dedim. Hatta gittim, zorlanarak gittim mutfağa. E, kahve makinesine kahvemi koydum. Sonrasında güzelce özenle fincanımı seçtim. Dedim ki haydi başlayalım, niyetimi alayım dedim. Tam bardağı aldım arkadaşlar. Bardak kırıldı. Sonrasında dedim ki herhalde hastayım, dalgınlığıma geldi, kırıldı. Dedim tekrardan yapayım. Tekrardan yaptım. Makineye tekrardan kahveye koydum. Arkadaşlar belki inanmayacaksınız. Fincanı elime aldığımda fincan uçtu, yine kırıldı. Yani dedim ki var bunda bir şey. Acaba dedim terazi burçlarının üzerinde ağırlık mı var? Bugün kendilerinde bir ağırlık mı hissediyorlar? Ya da kötü enerjiler mi var, negatif enerjiler mi var ya da nazar mı var diye düşünmedim de değil arkadaşlar, düşündüm. Sonrasında yükselen başak olarak ben de inadım birazcık. Dedim ki hasta da olsam, e, fincan takımı bozulmuş bile olsa <laughs> dedim ben üçüncü kahveyi de yapacağım. Neyse tekrardan kahveyi makineye koydum. Bu sefer makineden aldım kahveyi döktüm. Öyle bir fincanınıza sıkı sıkıya sarıldım ki. Dedim ben inat ettim, bu falı bakacağım. Öyle bir getirişim vardı ki fincanınıza arkadaşlar, kendime güldüm. Sonra afiyetle içtim. Niyetimi aldım terazi burçları için ve kapattım. Şimdi sizlerleyim arkadaşlar. Yani merak da ediyorum. Şu anki durumda bir ağırlık var mı üzerinizde? Yani kendinizi çok mu kötü hissediyorsunuz? Negatif enerjiler mi var? Merak ediyorum arkadaşlar. İnşallah da böyle şeyler yoktur. Ama dediğim gibi fincan kırıldığı zaman bir nazar enerjisi vardır üzerinizde. Haydi bakalım. Bu kısacık şeyi anlatmak <laughs> istedim arkadaşlar. Kendime çok güldüm. Belki sizler de gülersiniz. Haydi bakalım. Şimdi terazi burcu abonelerimi niyet alıyorum ve iyi şeylerin çıkmasını diliyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Çok kolay bir şekilde açıldı. Güzel. Evet arkadaşlar. Fincanımızın içi bu şekilde hala da akıyor arkadaşlar. Bakın.
Fincanın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım. İç taraf temiz çıkmış. Falınız kötü değil arkadaşlar. Gördüğüm üzere güzel. Haydi bakalım şu bölümden başlamak istiyorum. Hatta şuradan başlayayım. Evet terazi burcu arkadaşlarım. Falınız e, öncesinde sıkıntılıymış. Şu anki dönemde biraz kafa karışıklığı var ama geleceğiniz güzel olacak. Gelecek parlak çıkmış. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar üç yıllık bir süreç gözüküyor geçmişte. Yani diyor ki falımız bizlere terazi burçları üç yıldır sıkıntı içerisinde, sıkıntılarla boğuşuyor diyor. Hangi konularda diye sorarsanız tüm ikili ilişkilerde ve mahkeme konularında sıkıntılarla boğuştuğunu söylüyor. Bir de sağlık olarak kemik ağrıları ve migren gibi sorunlar fazlasıyla gözüküyor sizlerde. Baş ağrısı, migren ve kemik ağrıları gözüküyor. Bakıyorum şöyle, tüm ikili ilişkilerde bir türlü düzen tutturamamışsınız üç yıldır ama artık onların sonuna gelinmiş gibi duruyor. Neden? Çünkü üç yıldır sıkıntıyı çekmişsiniz. üç yıllık bir sınanma dönemini yaşamışsınız. Ödüllerini de alacaksınız arkadaşlar. Neden sınandınız? Fedakarlık etmişsiniz, ondan sınanmışsınız. Herkese yetişmeye çalışıp, herkese fedakarlıklar yapıp, iyilikler yapıp adaletsizlikle e, sınanmışsınız. Ve bu adaletsizliğin sonucunda da çok üzülmüşsünüz. Ama ilahi güç orada devreye girmiş. Demiş ki üç yıl çektin, artık ödüllerini alacaksın der gibi çıkmış arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. İnanır mısınız? Falınıza bakarken bile nefes darlığı yaşıyorum arkadaşlar. Gerçekten e, bu falda e, bir enerji var. Negatif bir enerji var. E, gerçekten zorlanıyorum. Demek ki varmış bir şeyler. <laughs> Bunu anladım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum da var. Falımız diyor ki bizlere şu anki durumda bir halsizlik, yorgunluk, tükenmişlik, bitmişlik, e, birazcık böyle insanlara güveni kalmamış, artık e, kendi hayatına odaklanmış bir terazi burcu var. Ama e, kararlar alacak. Çünkü eskiden ikilemler yaşayan terazi burcu, karar alamayan bir türlü terazi burcu şimdi net kararlar alacak. Çünkü gördüğüm üzere hayaller, hedefler çok fazla gözüküyor. Neydi diye düşünürseniz iş hayatınızda çok sıkıntı yaşamışsınız ve iş hayatınızda bir şeylerin olmasını bekliyorsunuz. Hatta iş hayatınızda e, güzel haberler bekliyorsunuz.
Belki yeni bir işe girme heyecanı var şu an içinizde. Ya da bir yeni işe girmek istiyorum diye olabilirsiniz. Ya da iş hayatınızda problemler yaşıyorsunuz. O problemler düzelecek arkadaşlar. İş hayatı nedense tam sizin odak noktanız gibi çıkmış burada. Ee, hani aşktı, bilmem neydi, paraydı falan onları geçtim. Ama iş hayatı hep böyle stresli ama sonu aydınlık olarak gözükmüş. Şimdi bakıyorum. Şimdi tek tek anlatayım arkadaşlar. Şu bölümü tek tek anlatacağım. İlk önce e, evlilik hayatınıza bakalım. Evlilik hayatınızın yanında mahkeme konuları çok çıkmış işaretlerde. Yani evlilik hayatınızda mahkeme konuları var. Boşanma konularıyla uğraşmış olabilirsiniz. Evlilik hayatınızda çok sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Tartışmalar, e, öfkenizi kontrol edememiş olabilirsiniz. Ya da içinize attığınız durumlar olmuş olabilir. Evlilik hayatı sıkıntılı çıkmış arkadaşlar. E, iş hayatı dediğim gibi yanında yine var. Şunu söylüyor. Yeni bir işe girmek istiyorlar diyor. İş hayatındaki problemlerin çözülmesini istiyorlar ve iş hayatında yeni bir düzen kurmak istiyorlar diyor falımız. Altta aşk hayatına baktığımda ise şunu söylüyor bana. Diyor ki aşk hayatını bir türlü tutturamamışlar. Aşk hayatında zorluklar fazlasıyla yaşanmış. Yani e, bir iniş bir çıkış, inişli çıkışlı süreçlerden geçtiğiniz gözüküyor. Yani karşınızdaki kişiyi yani pek size göre bir insan değilmiş arkadaşlar. Denge sorunları fazlasıyla yaşanmış ama e, sizden de kaynaklandığı gözüküyor birazcık. <clears throat> Tamam, karşıdaki belki birazcık kendini beğenmiş bir insan olabilir. Hep benim dediğim olsun diyen bir insan olabilir. Ama sizler de onun istediği gibi bir şekle bürünmüşsünüz. Sonradan da olmamış arkadaşlar. Sıkılmışsınız, üzülmüşsünüz. Ya çünkü burada önceleri aşk hayatınızda onun istediği gibi olmaya çalışmışsınız. Sonrasında baktınız, bakmışsınız ki bu ilerlemiyor. Ben bu insanla yapamıyorum demişsiniz. Ama çok da sevmişsiniz. Onu da bırakamama durumları var. Ya bırakamıyorsunuz gibi çıkmış. Aşk hayatı yani karışık çıkmış. Aşk hayatında fedakarlıklar e, yapılmış, ödün verilmiş. Anne şefkatiyle sarıp sarmalamışsınız. Onun istediği bir şekle bürünmüşsünüz. Yani her şeyi yapmışsınız, alma verme dengesini sarsmışsınız arkadaşlar. Karşıdaki de biraz havalanmış gibi gözüküyor ve kendini geriye çekmiş gözüküyor. Aylıklar yaşanmış olabilir aşk hayatında ya da şu an karşınızdaki kişi kendini böyle beğenmiş olduğu için sessizliğe bürünmüş olabilir, gizemli davranıyor olabilir. Sizi çok merak ediyor mu? Çok merak ediyor ama nedense merak ettiğini bile göstermiyor, söylemiyor. O şekilde aşk hayatınız gözükmüş.
Sizi izliyor mu derseniz sizi izliyor arkadaşlar. Sizi merak ediyor, özlüyor aslında. Ama onun da egosu olduğu için ilk adımı sizden bekliyor olarak da gözüküyor aşk hayatınızda. Bakın burada sağlık sorunları, gerçekten bel bölgesiyle alakalı sağlık sorunları, baş ağrısı, sonrasında migren gibi ağrılar sizleri gerçekten yormuşa benziyor arkadaşlar. Yani nereye baksam bel ağrısı çok fazlasıyla gözüküyor terazi burçlarında. Sonrasında sağlık olarak şu anda başka bir şey gözükmüyor. Ee, sizler sanki hayallerinizin, hedeflerinizin peşinde koşarken bir de e, dış görünüşünüzle alakalı değişiklikler yapacağınız gözüküyor. Belki zayıflama kararı alacaksınız. Belki estetik yaptıracaksınız. Belki dış görünüşünüze yenilikler, değişimler olacak arkadaşlar. Sizler fazlasıyla kendinize özen göstereceğiniz bir dönemden geçiyorsunuz şu anki durumda. Ve bu size çok iyi gelecek. Onun yanında gördüğümde sanki böyle e, diyorsunuz ki benim kararlarımın arasında iç ve dış değişim olacak. Sizler şunu söylemiş olabilirsiniz. Bugüne kadar herkese koştum. Bu saatten sonra kimseye eyvallahım yok. Kendi hayatıma odaklanıyorum. Önce kararım iş, sonra aşk, sonra e, düzen arayışı, kendimle ilgilenmek ama en önemlisi önce ruhumu gerçekten dinlendirmek istiyorum. Sonrasında bir şeyler yapmak istiyorum der gibisiniz. Çünkü bu üç yılda sanki kendinizi kaybetmiş, kendinizi sürekli bulmaya çalışmış olabilirsiniz. Kararsızlıkla ikilemler çok fazla demiştim ya. Bir net karar alamamıştınız ama şimdi iç ve dış değişiyorsunuz. Sağlığınıza bakıyorsunuz, ruhsal sağlığınıza bakıyorsunuz. Ee, ilk önce hedefiniz dediğim gibi iş olacak, iş hayatınız. Yeni işe girmek isteyenler varsa iş kapıları açık gözüküyor. Yeni bir işe girebilirsiniz ve orada yükselmeleriniz olabilir arkadaşlar. İç taraf temiz. Sosyal çevreye baktığımızda sosyal çevrede gerçekten aşırı derecede kıskanılan e, insanlarsınız. Gö- bakıyorum şurada şu bölümde öyle bir kısmetli, öyle bir çekici, öyle bir albenisi yüksek olarak çıkmışsınız ki yani konuşmalarınız dikkat çekiyor, dış görünüşünüz dikkat çekiyor, sizin insanlığınız dikkat çekiyor. Sizlerin gerçekten böyle akıcı konuşması bile dikkat çekiyor arkadaşlar ve herkes sizi kıskanıyor olarak gözüküyor burada. Bir de arkadaşlar en çok kıskanan insanlarda canım dedikleriniz canı çıkmış çıksın demişler sanki. Yani canım dediğiniz insanlar sizleri daha fazla kıskanmışlar. Sanki her onlara canım dediğinizde canın çıksın der gibi bakmışlar sizlere. Ve sonrasında zaten darbe yenmiş buralarda ve arkadaşlarınızdan, yakın arkadaşlarınızdan, sosyal çevrenizden fazlasıyla darbe aldığınızı görüyorum. Ve sil süpür temizleme işlemini yapmışsınız. Şu an belki kendinizi yalnız bile hissediyor olabilirsiniz. Arkadaşım bile kalmadı sile sile demiş olabilirsiniz. Ama çok da iyi yapmışsınız.
Yani o kadar çoklukta yokluk çekeceğiniz arkadaşlar. Yani yalnız kalın da yokluk çekin daha iyi arkadaşlar. Çünkü bu şekilde e, hayatınızı düzene sokmuşsunuz zaten. Çünkü üç yıldır gereksiz insanları yanınıza taşıya taşıya hayatınızda böyle herkese yetişe yetişe, yani insanlara koş, her şeye koş derken kendinizi heba etmişsiniz ve çok yorulmuşsunuz. E, ruhsal olarak da çöküntü halindesiniz. Nazar gerçekten varmış sizlerde gördüğüm üzere. Gerçekten nazarla, kötü enerjilerle e, boğuşmuş olabilirsiniz arkadaşlar. E, bir şey daha var ama söylemek istemiyorum. Kötü enerjiliyim yine. Yani üzerinize okuyun arkadaşlar. Gerçekten evden çıkmadan üzerinize okuyun. İnsanların gözü, nazarı çok fazla değiyor. Ee, bir de dikkat edin arkadaşlar başka şeylere de. Ben öyle şey konuşmayı sevmiyorum. Anladınız siz herhalde. Ama şunu söylemeliyim ki arkadaşlar. Şöyle fincana bakıyorum. Fincan bana ne diyor biliyor musunuz? Terazi burcu arkadaşlarım diyor. Yani kendine yazık etmiş diyor. Şu an toparlanma evresinde diyor. Toparlanacak mı? Zaten toparlanmaya başlamış. Çünkü artık iç ve dış değişimler istiyor kendinde ve bunları da yapmaya başlamış zaten. Çok güzel. Ama sanki bu üç yıldır e, yaşamadığınızda kalmamış olabilir arkadaşlar. Kayıplar da vermiş olabilirsiniz. Ama dediğim gibi sizlerde değişim, dönüşüm fazlasıyla olmuş ve bu da size iyi gelmeye başlamış zaten. Haydi bir de tabağınıza bakalım. Yani burada gördüğüm en çok şey terazi burçları artık kendi değerinin farkına varmışlar ve her şey onların hayatlarında yavaş yavaş düzelmeye başlayacak. Hiç merak etmeyin, önünüz aydınlık olarak gözüküyor. Ama gerçekten üzerinize okuyun, nazar fazlasıyla var. Benim bile arkadaşlar altı taneydi, iki tanesi gitti. <laughs> Feda olsun ama size, canınız sağ olsun. Haydi bakalım. Bakın arkadaşlar, tabağınız bu şekilde ve tabağınız çok güzel çıkmış. İlk gördüğüm şey yeni aşkların geleceği arkadaşlar. Şimdi terazi burcu arkadaşlarım kırmızı renk çıkmış. Ee, yeni aşklar gelecek. Yeni aşklar geliyor ve aşk konularında gerçekten güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Ama orada bir çarpı var. Yanında yıldız var. Diyor ki yani bak, bak terazi burcu arkadaşım diyor. Sen diyor eski ayrıldığın kişiyi hala düşünürsen sana yeni aşk kapıları açılmayacak diyor. Sen diyor onu bitireceksin ki sana güzel aşklar gelecek diyor. Bir şeyin bitip bir şeyin başlaması için diyor.
Kırmızı renk diğer anlamıyla arkadaşlar kızgınlıktır. Bugünlerde öfke kontrolünü sağlayamayacak olabilirsiniz. Öfkenize hakim olun. E, sakin kalmaya çalışın. Bir şeyleri e, acele olsun istiyor olabilirsiniz. Hemen olsun istiyor olabilirsiniz ama fazla acele etmeyin. E, bugünlerde hangi konuda acele ediyorsanız o anlama da gelir. Yani hem yeni aşkların geleceğini söylüyor hem de öfkenize kontrol edin diyor. Burada acele etmeyin, sakin kalın bazı konularda diyor. Sonrasında sarı renk e, karanlıktan aydınlığa çıkacağınızı, başarıya adım adım ulaşacağınızı söylüyor. Sıkıntıların biteceğini söylüyor arkadaşlar. Bir de burada gördüğüm iş kariyer konularında, para konularında yükselmelerin olacağını söylüyor mor rengimizde. Şöyle iyice, yani iyi incelediğimde şu bölümü, kusura bakmayın arkadaşlar birazcık zor konuşuyorum, rahatsızım. Şu bölüme baktığımda artık terazi burcu arkadaşlarımın kale gibi duvarları var. O duvarları da kimseler yıkamayacak. Çünkü şunu demiş olabilirsiniz son zamanlarda. Ya herkes ederi kadar bu saatten sonra ben o kadar e, şeyler yaptım. Karşılığında yani iyi şeyler olmadı. Yani hep kötü şeyler yaşadım. Ya kader de beni sanki böyle üç yıldır fazlasıyla yordu. Bir yerlere götürdü, sınadı. Artık ben kendimle uğraşmak istiyorum der gibisiniz. Eskiden sen diyen terazi burçları ben demeye başlamışlar. Bu çok güzel. Dünyanın merkezine kendinizi koyacaksınız ve net kararlar alıp ikilem yaşamadan, kararsızlıklar yaşamadan net kararlar alıp hayatınıza yön vereceksiniz arkadaşlar. Sanki yönünüzü kaybetmişsiniz de yönünüzü bulmuşsunuz gibi. Ee, fazlasıyla burada enerji yükselmesi olacak sizlerde. Yıldızınızın yükselmesi olacak. Ama biraz önce şurada nazar sizi e, dibe çöktürüyordu. Onu da söylemeden geçmeyelim. Burada tamam enerji yükseliyor, yıldızınız yükseliyor, hayat güzelleşiyor, karanlıktan aydınlığa çıkılıyor. İş konuları çok güzel, aşk konuları çok güzel, yeni sayfalar açılıyor, yeni başlangıçlar oluyor hayatınızda. Ama dediğim gibi yine de kötü enerjilerden, kötü insanlardan uzak durun. Hele bugünlerde arkadaşlar sırrınızı sakın ola sakın vermeyin kimseye. Çünkü sizler iyi niyetle derdinizi anlatacaksınız ve yakın arkadaşım dediğiniz insandan da zarar göreceğiniz de gözüküyor. Doğrudan anlattığınız şey dolaylı yönden söyleneceği gözüküyor. Sakın ola sakın bugünlerde sırrınızı kimseye vermeyin. Gerekirse kendi kendinize konuşun.
Yani ama sakın ola sakın kimseye sırrınızı vermeyin. Derdinizi bile anlatmayın. Çünkü dedim ya, sosyal çevrede sizleri fazlasıyla aşağı çekmeyi isteyen insanlar var. Negatif yüklü insanlar çevrenizde çok var. Şöyle anlatayım sosyal çevreyi. Mesela sizler güne güzel başlayacağım dediniz ve sabah oldu, güne güzel başladınız. Bir arkadaşınız geliyor yanınıza, haydi bütün derdini anlatıyor. Sizin o gülen yüzünüz birden düşüyor. Niye? Verici bir insansınız. Çünkü onun dertlerini paylaşıyorsunuz. Derdini dert sayıyorsunuz kendinize. E ne oluyor? Sizin kendinize verdiğiniz söz var ya, hani ben sabah kalkacağım, mutlu olacağım, bugün hayat çok güzel olacak falan filan. E ne oluyor? Siz enerjinizi birden düşürüyor o insan. Tamam, arkadaşlarımızın dertlerini de paylaşacağız tabii ki ama nedense hep böyle başkalarının derdini dinleye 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 ne olmuş? Kendinizi unutmuşsunuz arkadaşlar. Ya gerekirse bir bahane bulun, kaçın. Çünkü gördüğüm şu bölümde fincanda neydi? İnsanların sizi aşağı çekmek istediği. Yani sanki sizin mutsuz olduğunuzda mutlu oluyorlar. Mutsuzluğunuzda besleniyorlar gibi. Size canım ciğerim deyip de ne oluyor? Arkanızdan konuşuyorlar gibi. Masanıza oturup ekmeğinizi yiyip de arkanızdan konuş konuşuyorlar gibi. Vallahi ben üzüldüm, ben sinirlendim arkadaşlar. Fal o şekilde gözüküyor. Yani sizler diyorum ya, ben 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 deyin, hayatınıza devam edin. Gerçekten güzel kapılar açılacak sizlere. Anahtar olarak gözükmüşsünüz. Her kapıyı açacağınız gözüküyor. Çok da güzel çıkmış. Ama bir tane kayıp yaşamışsınız. Sevdiğinizin bir kaybı olmuş bu. Bu canınızı çok yakmış arkadaşlar. Hala da süregelen bir acı olarak gözüküyor. Ee, onu andığınızda üzülüyorsunuz. Bakın gerçekten bel ağrılarına çok dikkat edin arkadaşlar. Terazi burçlarının herhalde üç dört defa dedim, gördüm. E, bel ağrısıyla fazlasıyla uğraşabilirsiniz. Omurga, bel ağrısı gibi sorunlar fazlasıyla gözükmüş. Bir tane sayı tutun arkadaşlar. bir ve on arasında olsun ama bir ve on olmasın arkadaşlar. Burada gözüken sayı arkadaşlar dört ve altı. Ama altı sayısı daha ağır basıyor sizlerde. Eğer dört sayısını tuttuysanız arkadaşlar gerçekten keskin, sabit, e, sabit fikirli olabilirsiniz. Keskin kararlar alacaksınız. E, hayatınızdaki aldığınız kararlarda başarılı olacaksınız olarak gözüküyor. Sonrasında altı sayısı da altı sayısı benim falımda iyi değildir arkadaşlar. E, kötü enerjilere çok dikkat etmenizi söylüyorum. Gerçekten üzerinize dua koyun, oldu mu?
Ya gerçekten bak falınız çok güzel. Nereye baksam aynı şeyler. Ee, burada bir de şöyle bir şey var. Seyahat ettiniz mi bilmiyorum ama seyahat ettiyseniz bile, yani bir tatile çıktıysanız bile sanki oralarda kafanızda gene o sorunlarla gitmiş olabilirsiniz. Geldiğinizde o tatili yapmamış gibi hissetmiş olabilirsiniz. Şu anda bir tatil ihtiyacınız var. Bir mola vermeye ihtiyacınız var ki e, yeni düzenime başlayayım, yeni başlangıçlara adım atayım dediğiniz için. Ama sanki o imkan da şu an sizlerde yok. Ama gerçekten bir tatile çıkma, seyahat etme ihtiyacınız şu anki durumda gözüküyor. Ama şartlar buna uygun olmadığını söylüyor. İletişiminiz çok güçlenecek arkadaşlar. Sosyal çevreniz genişleyecek. Yeni insanlarla tanışacaksınız. Bu size çok iyi gelecek. Zaten e, çevrenize fazla insan bırakmamışsınız. Şimdi onlar gittiği için enerji olarak e, hayatınıza gerçekten iyi insanlar dahil olacak. Ve iletişiminiz çok güçlü olduğu için onlarla sosyalleşeceksiniz. Tekrar diyorum, aşk geliyor, iş istiyorsanız iş geliyor, bu çok güzel. Evlilik konularında birazcık alttan almanız gereken dönemler olacak. Ee, sanki böyle öfkenizi kontrol edemeyecek gibi duruyorsunuz ama alttan almanız gereken de işaretler var. Evlilik hayatı gerçekten sıkıntılı çıkmış. Bir de arkadaşlar iki tane travmanız olduğu gözüküyor doğumunuzdan bugüne kadar. Sanki bu e, travma gerçekten sizleri etkiliyor. Yani iki tane travma var. Bunlar sizi çok etkiliyor. Yani fobiniz de olabilir arkadaşlar. Ee, bir şeye fobiniz de olabilir. O da bazen sizi anksiyeteye sürüklüyor olabilir. Çünkü anksiyete gibi durumlar da var. Korku, kaygı, endişe bozukluğu olabilir sizlerde. Ya da böyle anksiyete gibi durumlar böyle son zamanlar yaşamış olabilirsiniz. Yani kendinizi iyi hissetmiyorsunuz üç yıldır şu anki durumda ama sonrası ilerleyen zamanlarda her şey çok güzel olacak arkadaşlar, merak etmeyin. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama tabağın tam ortasında beş sayısı var. Bakın görebiliyor musunuz? Bak gördün mü? beş sayısı direkt çıkmış. Belki diğer işaret falındakileri göremezsiniz ama şekil olan şeyde bakın burada bir beş sayısı var. Gördünüz mü? Tam burada beş sayısı ve üzerinde artı var. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar beş sayısına. Burada beş sayısı.
Ve artı var üzerinde. Ben işaretlerle baktığım için e, size şöyle anlatayım. beş sayısı yeni başlangıçlardır. Yeni düzen arayışı içerisinde olduğunuzu söyler ve bu düzen size gelecek. Yeni başlangıçlarınız çok güzel olacak. Artının olması ve yanında yıldızının olması da bu başlangıçlarınıza gerçekten başarıya ulaşacağınızı söylüyor. Ve hayatınız pozitif yönde ilerleyecek ve yeni başlangıçlar yeni güzelliklere getirecek. Belki bu başlangıç e, aşk olur, belki iş olur arkadaşlar. Çok istediğiniz dileğiniz ne varsa o gerçekleşir. Yıldızınız, enerjiniz yükselir ve hayata pozitif yönde ilerlersiniz. Bu şekilde de yorumlanır arkadaşlar. Ben buradan bile görüyorum. Bakın beş sayısı burada. Belki de biraz önce ağırlıklı olarak e, kolektif olduğu için bu. Belki ağırlıklı olarak beş sayısını tutan arkadaşlarımız da olmuş olabilir. Yani buradan bile, kameradan bile görünüyor arkadaşlar. beş sayımız burada. Tabağın tam orta kısmında çıkmış. Evet arkadaşlar, falımız bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Tamam, üç yıldır sıkıntılar yaşanmış her konuda, tüm ikili ilişkilerde, ama maddi manevi yaşanmış. Sizler çok yorulmuşsunuz ama şu anki durumda sadece negatif enerjiler var. Nazar gibi kötü enerjiler de var. Ee, ama bunları atlatacaksınız arkadaşlar kısa zamanda ve hayatınız güzel yönde ilerleyecek. Merak etmeyin. Biz geleceğe bakalım arkadaşlar. Geçmiş geçmişte kaldı. Anı yaşayalım ve geleceğimize bakalım. Hedeflerinize, hayallerinize odaklanın ve buralarda başarı sağlayacağınıza gözükmüştü. İnşallah beğenmişsinizdir. Haydi bakalım bir tanelerim. Sizleri kocaman seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum hepinize. Yine diyorum kalbinizden, gönlünüzden geçen tüm dilekleriniz kabul olsun inşallah. Allah'ım zorunuzu kolaylaştırsın. Allah'ım hep iyi insanlarla karşılaştırsın inşallah sizlere. Oldu mu bir tanerim? Aşkla kalın, sağlıkla, mutlulukla, huzurla kalın, oldu mu? Birazcık ruhunuzu dinlendirin. Ondan sonra adımlarınızı atın. Bakın göreceksiniz. Betüş demişti dersiniz. Başarıdan başarıya koşacaksınız. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.